Dünyanın ekonomisinden iyi akşamlar diliyoruz. Bugün haftanın son işlem günü. Yine hareketli bir hafta geçirdik diyebiliriz. Yanımızda değerli bir konuğumuz var. Meksa Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Figen Özavcı. Altını, petrolü ve piyasaları konuşacağız bugün. Evet, hemen piyasalara döneceğiz. Amerika Birleşik Devletleri ile başlıyoruz. Bir veri bekleniyordu piyasalar tarafından. Yeni konut başlangıçları verisi beklenenden kötü geldi. Hemen Avrupa ve Asya piyasalarında bir göz atacağız. Neler var? İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na baktığımızda aşağı yönlü kapanış yaptığını görüyoruz. Endeks altmış bir bin seviyesinin hemen üzerinde kapanışlar gerçekleştirdi. Yunan endeksinde bir artı var ama borsaların tamamı Avrupa'da ekside işlemlerine devam ediyor. Hemen önemli başlıklarla devam edelim. Avrupa Merkez Bankası Başkanı açıklaması vardı. Yunanistan'ın krizden çıkması için Avro bölgesinde kalması ve kemer sıkması devam etmesi gerektiğini söyledi. Fransa Maliye Bakanı'ndan bir açıklama var. Büyüme tahminini yüzde sıfır nokta yediye yükselttiklerini ifade etmiş. Bu arada Portekiz'de grev vardı bilindiği gibi, ulaşımı felç ettiği belirtiliyor. Ve İspanya için çanlar çalıyor deniliyor. Özellikle dün Citibank'tan gelen, Citigroup'tan gelen raporda İspanya'nın temerrütüyle burun buruna olduğu ifade edildi. Deutsche Bank ise büyüme olmaması halinde borç krizinin canlanabileceğini ifade etmiş. Slovakya'dan bir haber, büyümeye devam ediyor. yüzde iki nokta üç oranında büyüyeceğinden bahsediliyor. Bu arada Almanya'nın on birinci Cumhurbaşkanı'ndan e, göçmenlere sıcak mesaj geldi. Eski Cumhurbaşkanı'nın çizgisini sürdüreceğini açıkladı. Enteresan bir açıklama Jim Rogers'tan geldi. Umarım Çin piyasası çöker de ben de hisse senedi alırım dedi. Fed Başkanı Ben Bernanke ise ekonomi kazanımlarını sürdürecek güçten yoksun açıklamasını yaptı. Bu arada Dünya Bankası Başkanlığı adayı için Obama'nın bir aday öngörüsü oldu. Jim Yong Kim'in Dünya Bankası Başkanlığı'na atanması bekleniyor ve Mali, Mali'deki darbeye sert uluslararası tepki geldi. Avrupa Birliği mali için mali, mali ve ekonomi piyasaları için önemli bir geri adım açıklamasında bulundu. Kuzey Kore'ye karşı füze savunma sistemi konusunda bir haber var. Kuzey Kore'nin gelecek ay Uzun bir menzilli roketle uzaya uydu fırlatacağı açıklaması üzerine füze savunma sistemlerinin konuşlandırılacağı açıklandı. Ekvator yerleri ise maden anlaşmalarını, madencilik politikalarını protesto etti. Latin Amerika ülkelerinden bir tanesi. Bu arada Küba devriminin lideri Fidel Castro İran Savaşı konusunda uyardı. Birleşmiş Milletler ise İsrail yerleşimlerine soruşturma açtı. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri istihbarat birimleri su savaşları tahminleri yapıyor ve O E C D'nin bir raporu vardı zaten bu hafta içerisinde iki bin elliye dair. Onda da bu konudan bahsedilmiş. Maliye Bakanı Şimşek ise özel iletişim vergisinin yüksekliği beni de rahatsız ediyor. Cari açık yapısal bir problem, günübirlik bir çözümü yok açıklamasını yaptı. Bu arada Türkiye turizmine Gürcistan dopingi, Türkiye'ye yüz altmış bir bine aşkın turist, turist geldi. Bu arada Merkez Bankası istisnai gün ilan etti. Yine dolar T L kotasyonu gerilemesine rağmen hala bir seksenlerin üzerinde ama Wall Street Journal gazetesi Merkez Bankası'nı şahin adımlar atıyor diye bir haberi var. Enerji Bakanı Yıldız da Amerika'nın listesinde Türkiye yok deniliyor. Amerika'nın yayınladığı on iki ülkeyi kapsayan ve Türkiye'nin de aralarında bulunduğu iddia edilen resmi bir liste yoktur açıklamasını yaptı. Bu arada yaz saati uygulamasına geçiliyor bu pazar günü gece yarısı üçten sonra. Şampiyonluk yarışı borsaya sıçradı deniliyor. Hatta bir haber var, Galatasaray'ın hisselerinden U F O olarak bahsediliyor. Bunu da aktarmış olalım. Türkiye benzine vergide O E C D ülkeleri içerisinde şampiyon oldu da son haberimizde. Bakalım manşetler nasıl?
Japonya'da Asahi Shimbun gazetesi Noda yönetimi Kuzey Kore'nin uzun menzilli füzelerine karşı tedbir almak için acele ediyor başlığını atıyor. Almanya'da Süddeutsche Zeitung gazetesi bakanlar N P D'nin yasaklanması planı üzerine uzlaştı. Muhbirler geri çekilecek ifadelerine yer veriyor. Yunanistan'da Kathimerini gazetesi yatırımlar ve piyasalar serbest bırakılıyor diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde The Washington Post gazetesi hisse senedi düzenlemeleri geçti başlığıyla Temsilciler Meclisi'nin ardından Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nun da kongre üyelerinin içeriden bilgi alarak hisse senedi yatırımı yapmasını yasaklayan düzenlemeyi onayladığını bildiriyor. Belçika'da Le Soir gazetesi işsizlik oranı yirmi yıldan sonraki en yüksek seviyede diyor ve Belçika'da işsizlik oranının iki bin on bir yılında bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana en yüksek düzey olan yüzde sekiz nokta iki seviyesinde gerçekleştiğini bildiriyor. Fransa'da Les Echos gazetesi Fransa resesyondan kaçabilir başlığıyla INSEE'nin beklentilerine göre ilk çeyrekte büyüme olmayacak, ikinci çeyrekte ise yüzde sıfır nokta iki büyüme bekleniyor. Hükümet iki bin on iki yılı büyüme beklentisini yüzde sıfır nokta yediye yükselttiği ifadelerine yer veriyor. İngiltere'de Times gazetesinin manşeti akciğer kanserinin erken teşhisini sağlayabilecek bir kan testine ilişkin denemelerin uygulanmaya başlayacak olması. Gazete test sayesinde hastalığın belirtilerinin beş yıl önceden yakalanabileceğini belirtiyor.
Atina'dayız. Manolis Kostidis karşımızda. İyi akşamlar.
Atina'dan iyi akşamlar.
Evet, seçim süreci başladı gibi görünüyor. Yapılan anketlerde enteresan neler aktaracaksın?
Evet, seçim süreci başlıyor. E, seçimler muhtemelen yirmi dokuz Nisan ile on üç Mayıs arasındaki tarih, üç pazar, o üç pazarda yapılacak ama tam kesin tarihi herhalde gelecek hafta öğreneceğiz. Kamuoyu yoklamaları PASOK Partisi'ni, yani eskiden hükümette bulunan Yorgo Papandreou'nun PASOK Partisi'ni yüzde on bir buçuk gibi çok düşük bir oy oranıyla gösteriyor ve birinci parti Yeni Demokrasi Partisi. Eğer kamuoyu yoklamaları e, gerçekleşirse, yani bu öngörü gerçekleşirse ilk defa Yunan parlamentosunda sekiz tane parti görecek. Yani koalisyon hükümetleri göreceğiz kısacası. E, tabii bu e, iklim içerisinde şunu da hatırlatalım. Eski Ekonomi Bakanı Vangelis Venizelos görevinden istifa etmiş durumda. Yerine yardımcısı Filipos Şahinidis gelmiş durumda. E, ve tabii gelir gelmez de ilk olumlu rakamlar bari ortaya çıktı. Yunanistan'ın e, bütçe açığı ilk iki ayda, Ocak ve Şubat e, ayında iki bin on bire göre yüzde elli azaldı. Yaklaşık dört yüz seksen milyon euroya düştü. Açık hala var ama elbette ki e, gelecek dönemde ekstra önlem almak zorunda. En azından bu kadar önleme ve bu kadar vergiden sonra en azından olumlu bir haber çıkmış durumda. Celal Saraç.
Evet, çok çok teşekkür ederiz Atina'dan aktardıklarınız için. Ve tekrar hoş geldiniz diyelim. Ee, tabii Twitter'dan sorular geliyor. Ben soruları bekliyoruz diye e, atmıştım. E, altın konusuna özellikle çok merak ediliyor. Uluslararası piyasalarda altın konusunda çok spekülasyonlar var. Nitekim Twitter'da da izliyoruz. E, bin altı yüz otuz önemli seviye, siz e, bu şekilde bahsetmiştiniz. Ancak bugüne baktığımızda bin altı yüz altmış beş seviyelerinde, yüzde birin üzerinde artıda. E, altında nasıl bir tablo bekliyor bizi? Yükselecek mi?
Ee, aslında geçen hafta Cuma günü biz herhalde burada konuşmuştuk. Ya benim altın için öngörüm şimdi bu yıl e, paranın hani yer değiştirebileceğini de konuşmuştuk. İşte dolar, borsalar ve altın arasında e, bir şekilde dönem dönem her birine geçecekti. Şimdi son verilere baktığımızda mesela Çin'den gelen P M I verileri, Avrupa'dan gelen imalat verileri, e, bugün mesela A B D'den gelen konut verileri, verilerde bir miktar bozulma var.
Evet.
Verilerdeki bozulma ilk etapta borsaların canını sıkacaktır. Dolayısıyla borsalara realizasyon geldiğinde gideceği yerin hani altın olacağını e, düşünmüşüm. Nitekim bir miktar bu hafta öyle oldu. bin altı yüz otuz seviyesi tutuyor. Benim orada takip ettiğim bin altı yüz seksen altı seksen seviyeleri. Eğer o seviyenin üzerine atarsa e, altındaki yükselişin hızlanabileceğini de düşünüyorum. Hatta kısa vadede bir miktar yönün biraz altına döndüğünü de düşünüyorum.
Çünkü borsaların performansına baktığımızda gerçekten son dönemde iyi bir performans verdi.
Evet. Evet, on üç binin üstünde Dow Jones.
Dolayısıyla hani borsada bir miktar realizasyon havası var. Altın tarafında da bir miktar yukarı gitme isteği ucuzladığı için olacaktı.
Hmm.
Yani son dönemdeki hareketlerine baktığımızda bir miktar düştüğü için hani bir tepki alışının geldiğini görüyoruz. bin altı yüz seksen altı üzerinde yükseliş bir miktar hızlanabilir ama orası şu an direnç olarak gözüküyor.
Eğer yükselmezse nasıl bir tablo bekler? seksen altıyı kıramadığını varsayarsak.
<laughs> O zaman sizin tahmininiz <laughs> gerçekleşir.
Onu söyletmeye çalışıyorum.
Ya e, orada
<laughs> Yok gerçekten yani kıramadığını varsayarsak kuvvetli görünmüyor çünkü. Yani orayı kıracak mı tabii bir haberle.
pek <laughs> mutlu değilsiniz.
<laughs> Bir haberle beraber belki bir ihtimal ama, ama kırılmadığı takdirde altında bir çöküş bekliyor musunuz siz?
Altında çöküş ben beklemiyorum. Şundan dolayı beklemiyorum. Ya şimdi bu yıl herkes enflasyondan korkuyor. E, fakat büyümeden de korkuyor. Yani büyümenin yavaşlamasından korkuyor.
Tabii.
E, hal böyleyken ne oluyor? Bono e, pozisyonları bir şekilde faizler düşük kalıyor ama enflasyon yükseliyor. Siz paranızı bonoya koyuyorsunuz ama bonodan bir e, kazanç elde edemiyorsunuz. Otomatik olarak para bir şekilde ya dolara gidecek, ya altına gidecek ya da borsalara gelecek. Önce borsalara geldi. Borsalarda çok sert bir yükseliş oldu.